Hukukçu kardeşimiz, Siyasi Hukuk İşler Başkanımız bir çalışma hazırladı kendisi.
Şey yapsam bir bankalara dolaş istersen.
Sağ olsun, eline sağlık.
Tamam. Kartlara. Hı?
Ciddi bir çalışma yaptı. Genel merkezimizden ve İçişleri Bakanlığımızdan da
Tamam, bankalara dolaş. Tamam abi.
Bir de şunu
Gerekirse
gerekli
şöyle bize gösterelim
yakalayacaksın.
göstereyim.
sana zahmet.
Şöyle.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Önce bu tarafa bak.
Evet.
Önce ben söyledim çünkü. Tamam.
Bir de bana bak.
Geçiriyor
Evet. Milletin refahı adına, reform, hak ve özgürlükleri güvence altına alma adına ki bu reformu engellemek adına hepsi bir araya gelmiş.
Abi. Aleykümselam. Bir şey öğrenecektim de bizim Furkan abiden öğrendim.
Geçen ifade ettik, bir molotof çatısı kurdular.
Teşekkür ederim. Tamam, onun için alacaktım zaten. Bir sıkıntı yok yani.
Geçen sizlerle paylaştık.
Tamam abi.
Değerli arkadaşlar, anlamakta zorluk çekiyoruz.
Hadi öpüyorum, hadi güle güle. Sağ olun. Sağ olun.
Geçen sizlerle ifade ettik. Maskenin, molotofun, sapanın, demir bilyanın savunulacak neresi var? Enteresan. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri, HDP milletvekilleri birbirlerine diyorlar ki siz bize destek olun, siz bizim arkamıza durun, biz bu yasayı çıkarttırmayacağız. O diyor ki siz bizden beraber olun, biz bu yasayı çıkartmayacağız. Hatta mecliste, eylemlerde HDP'li bir milletvekilinin MHP'nin bir sloganı, bir işaretiyle bu konuda birbirlerine destek olduğunu açıkça gördük. Hüseyin Aygün tweetinde bir şey paylaşmış. Değerli arkadaşlar, bunu ancak sokak eylemleri durdurur. 2013 gezi olayları gibi olaylar olsun. Arkadaşlar, bu milleti kimse sandığa çağırmıyor ama maalesef sokağa çağırıyor. Çünkü herkes biliyor ki AK Parti milletimizin desteğiyle 7 Haziran'da yine iktidarda olacaktır. İşte sandıkta, seçimle, demokrasi çerçevesinde AK Parti'nin rakibi olmadığı için, AK Parti ile alakalı istediklerini elde edemediklerini demokrasi dışı, gayrimeşru ve sokak olaylarıyla AK Parti'ye zarar verme adına, AK Parti'yi oy kaybettirme adına ve Türkiye'de kaos ortamı gösterme adına, dünyadaki itibarımızı sarsma adına da sokağa milleti çağırıyorlar.
Kim aldı benimkini?
Arkadaşlar, bu yasa ne getiriyor ne götürüyor dediğimiz zaman hep beraber bizler de sizler de basın olarak sizler de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Az önce söyledik. Bir molotof silah sayılacak. Efendime söyleyeyim, maske yasaklanacak. Eylem haklarında hep beraber bunları biliyoruz. Şimdi sizin...
Başkanım, burada ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi şeylere baktığımda bir de bu konuyla ilgili
Çay sıcak.
Molotov gibi benzer yakıcı maddeler zaten bunların cezası belirlenmiştir.
Belirlendi ama bu tamamen şey değildi. Yargı şey tarafından, Danıştay tarafından mı? Şimdi hukukçumuz cevap versin.
Ceza kanununda belirlenmiyor. Ceza kanununda yok. Yargıtay içtihatlarında var bu.
İçtihatlarında var.
Yargıtay yani kanun yok. Sadece Yargıtay'ın vermiş olduğu içtihatlara dayanarak böyle bir ceza veriliyordu.
Kanun yok yani.
Şimdi o kanun haline getirildi.
Şimdi arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? 63 saat 5 günde çalışmış. 63 saat.
5 günde.
5 günde 63 saat mecliste. Ve 5000 tam rakamlarını... Abi girer misiniz o tweet'e? Şuradan tam rakamları alayım. Ben giremiyorum buradan. Tam rakamları size söyleyeyim. Yani değerli, şu anda 10 madde geçti.
Sadece 10 madde mi geçti?
Değerli arkadaşlar, önemli bir şey sizden paylaşacağım. Şunu özellikle paylaşmak istiyorum. Ben oraya giremedim abi şimdi. Evet arkadaşlar, 5 günde 63 saat çalışmış. 63 saatte 5255 kere söz almış muhalefet partisi. Şimdi meclis çalışmak için midir? Yoksa çalışmayı engellemek için midir?
Tabii ki çalışmak için.
Değerli arkadaşlar, 63 saat içerisinde 5255 yani 43 saniyede bir söz almış. 43 saniyede bir. Hüseyin Aygün'ün özellikle söylüyorum ne söylediğini özellikle yok CHP.
Hüseyin Aygün MHP milletvekili miydi? CHP mi?
Onu özellikle paylaşayım arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Nereye gitti onu da göremiyorum.
CHP Tunceli milletvekili.
Evet. Sevgili arkadaşlar, bence yapılacak tek şey halkın isyan hakkı. Halkı isyana sürüklemek istiyor. 2013 Haziran'daki gibi tek yol yeni gezi isyanları. Parlamento hikayedir. Hüseyin Aygün. Arkadaşlar, Serap kızımızı yandığını hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Serap kızımızın belediye otobüsünde molotof kokteyli atarak yandığını hepimiz hatırlıyoruz. Şimdi bunun arkasında durmanın kime ne faydası var? Eylem sırasında bunları kimler kullanıyor arkadaşlar? Size sorayım.
Provokatörler.
Yani örgütler, PKK terör örgütü, DHKPC, KCK. Bunları onlar kullanmıyor mu? Ben kullanıyor muyum? Siz kullanıyor musunuz? Kim kullanıyor? Kullananlar belli. Demek ki sen bunların arkasında duruyorsun. Bunların arkasında duracak bir şey mi var ya? Şimdi biz bize sohbet ediyoruz. En fazla sizler de görüyorsunuz. Polisin yetkisi, gözaltı yetkisi falan. Şimdi az önce burada da şey var. Az sonra şey yapacağım, ifade edeceğim. Değerli arkadaşlar, hemen bir polis şurada bir şey var. Müdahale etmediği zaman diyoruz ki biz vatandaş olarak da sizler. Ya polis müdahale etmiyor veya alıyor hemen salıyor. Polisi eleştiriyoruz. Polisin elindeki yetki, yasa ancak o kadar.
Ama bu yasayla beraber bu bizim her gün şikayet ettiğimiz birçok olayların da önüne geçeceğiz.
Peki başkanım bir şey daha ben.
Yardımcımız, milletvekili aday adayımız, geçmiş dönem il başkan yardımcımız Avukat Halit abimiz, kıymetli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim hayırlı işlere imza atmayı nasip etsin. Değerli arkadaşlar, öncelikle hepimizin vicdanını yaralayan Özgecan kardeşimizin katledilişiyle alakalı bir iki bir şey söylemek istiyorum. Rabbim kardeşimize Allah'tan rahmet eylesin. Rahmet, mekanı cennet olsun. Değerli arkadaşlar, bunun bir izahı yok. Bu vahşice işlenen bir cinayetin hiçbir gerekçesi ve izahı yoktur. Bunun beraberinde hukuk çerçevesinde cezasını görecektir. Hem de insanların vicdanında gerekli cezayı alacaktır diyorum.
Kalem var mı?
Buna herhangi bir şey söylemeye de dilim varmıyor. Basın olmasa farklı şeyler söyleyeceğiz ama hepimizin çocuğu var, hepimizin kardeşi var. Bununla alakalı gerek siyasi büyüklerimiz, başbakanımız, gerek bakanlarımız ve ilgili kurumlar, yetkili kurumlar gereğini söyledi. Biz de lanetten bu şeyi kınıyoruz. Rabbim inşallah bir daha böyle şeylerle bizi karşılaştırmaz. Değerli arkadaşlar, hep beraber takip ediyoruz. Ülke gündemini, dünya gündemini çok geniş çerçeve çizmeden öncelikle bizim bu akşamki önceliğimiz, hepiniz biliyorsunuz ki milletvekili aday adaylığı sürecimiz 11 Şubat itibariyle başlamıştı. Bu süreç içerisinde birçok, sanıyorum sayısı belli mi Sayın Hanım?
21 bugün.
21 bugün 21 sayıya gelmiş. Cuma'ya kadar da devam edecek. Tahmini rakamlar herhalde 60-70'i bulur diye düşünüyoruz. Evet, yani bu da şunu gösteriyor ki her zaman söylediğimiz gibi AK Parti milletin partisi. Halen itibar ve teveccüh görmeye devam ediyor. Bu bizim için büyük bir zenginliktir, büyük bir kazançtır. İşte bu milletvekili aday adaylarımızdan bir abimiz de bu akşam bizi ziyaret ediyor. Avukat Halit Çokan abimiz, yıllarca beraber çalıştığımız, aynı masayı paylaştığımız, beraber sabahladığımız, beraber ıslandığımız, beraberce ter akıttığımız bir abimiz. Ben kendisini çok yakından tanıyorum. Çok samimi, çok yakın ilişkilerimiz oldu, samimi muhabbetlerimiz oldu. Rabbim yolunu açık etsin diyorum inşallah.
Ediyorum. Sayın İlçe Başkanımız, önce ona hitap etmem gerekiyor. Sayın İlçe Başkanımız, değerli İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, öncelikle kendimi ailemin arasında hissediyorum. Bunu bir siyasi söylem, siyasetteki ifadesiyle retorik olarak söylemiyorum. Gönülden söylüyorum. Ben AK Parti teşkilatları içerisinde bulunmak benim için hem mutluluk kaynağı hem Kendimi rahat hissettiğim bir ortam. Öncelikle toplantımızın hayırlı olmasını, buradan hayırlı kararlar çıkmasını temenni ediyorum. Bir yola çıktık. Milletvekili aday adaylığı. Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin. Bu vesileyle de ilçelerimizi gezerek kendimizi tanıtma ihtiyacı hissetmiyoruz ama kendimizi tanıtmak, arkadaşlarla hemhal olmak, onların destek ve dualarını almak için bir araya geliyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi 1 Mart itibariyle bizim temayül, eğilim yoklaması yapılacak. Bu eğilim yoklamasında en azından ana kademelerimizin, ilçe gençlik kollarıyla ilçe kadın kollarımızın hiç olmazsa icralarının daha önceki deneyimlerimize istinaden oy kullanacaklarını düşünüyoruz. Bu çerçevede de arkadaşlarımızla birebir görüşme fırsatımız olmasa bile bu kurul toplantıları aracılığıyla bir araya gelip kendimizi ifade etmek, sizin bize bir soracağınız varsa, bir öneriniz varsa, kafanızda bir istifham varsa bunu gidermek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizin bildiği gibi bendeniz Halit Çokan, 1972 Osmaniye doğumluyum. Aynı zamanda Gölcük'ün damadı sayılırım. Örcün köyünden evliyim. Uzun yıllar siyasetin içerisinde gençliğimden beri Milli Gençlik Vakfı siyasi çizgisinden bugüne gelen Refah Partisi, Fazilet ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşuyla beraber bu yönde siyaset yapan, 2006 yılında Fikri Bey'in ikinci olağan kongresinde Yedek Yönetim Kurulu üyesi olarak listeye alınmıştım. 2008 yılında İl Asil Yönetim Kurulu üyesi olmuştum boşalmalardan sonra. 2008'in Kasım'ından 2011 Kongresine, 2011 Mahmut Civelek Bey'in atanışına kadar yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcısı ve aynı zamanda SKM'lerden hukuktan sorumlu başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Bilahare 2012 Kongresinde seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcılığı, hepinizin bildiği gibi yerel yönetimler 30 Mart'ta SKM Başkanlığı, Seçim İşleri Başkanlığı'nın yanı sıra ve 2014 Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçiminde SKM Başkanlığı yaptım. Birçok arkadaşımız da burada Hüseyin Bey'le, Ömer abiyle beraber hem SKM'de hem seçim işlerinde çalıştık. Sayın Başkanımızla da 7 yıl aynı Sıralarda veya aynı masa etrafında dirsek çürüttük. Birbirimize olan sevgimiz, saygımız zamanla artarak devam etti. Memnuniyetle ifade etmek gerekirse kendisinin nezaketi, içtenliği, sevgisi bizim için hep bir moral ve motivasyon kaynağı oldu. Yüzünü diye söylemiyorum. Ve birbirimizi hiç incitmemiş olmak bizim için de hatıralarımızda çok güzel bir yer olarak yerini alacak. Umarım biz de bu sözlerimizde samimi bir şekilde verilecek görevleri ifa etme gayreti içerisinde olacağız. Hepinize teşekkür ederim Sayın Başkanım. Söz verdiğiniz için, kabul ettiğiniz için, sıcak ilgi ve alakanız için özellikle teşekkür ediyorum.
Efendim ben teşekkür ederim. Ne demek? Burası sizin ayrıca.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Yani parti hepimizin.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu kapı her zaman size açık. Özellikle benim il maceram olduğundan dolayı sizin de bir il maceranız oldu. Biz ildeki arkadaşlarımıza aynı masa etrafında çalışma arkadaşlarımıza ayrı bir samimiyet ve muhabbet duyuyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yani bunu açık ifade ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunu söylemeden gelemeyiz.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hepimiz arkadaşız, dostuz. Ama yakın omuz omuza, dirsek dirseğe söylediğiniz gibi çalıştık. Ben bu süreçte size de Allah yolunuzu açık etsin diyorum.
Allah razı olsun.